Bir kadının hayalini yıkmak, bir kaplanın elinden yavrusunu almaya benzer. Sir Arthur Doyle'un söylediği gibi. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz? Arthur Conan Doyle 22 Mayıs 1859'da İskoçya'nın Edinburgh şehrinde doğdu. Babası bir İngiliz olan Charles Altamont Doyle, annesi ise İrlandalı Mary Foley'di. Arthur Doyle 9 yaşındayken St. Mary Katolik Cizvit Hazırlık Okulu'na gönderildi. Daha sonra Stonyhurst Koleji'nde öğrenimine devam etti. Fakat Hristiyanlığı reddederek 1875 yılında bir agnostik olacaktı. 1876'dan 1881'e kadar Edinburgh Üniversitesi'nde tıp öğrenimi gördü. Öğrenimine devam etmekteyken kısa hikayeler yazmaya başladı. 20 yaşından önce Chambers Edinburgh Journal isimli dergide ilk hikayesi yayımlandı. Üniversitedeki yıllarının ardından Batı Afrika sahillerine gemi hekimi olarak yolculuk etti. Arkasından 1882 yılında Plymouth kentinde kendine muayenehane açtı. Üniversitedeki yıllarının ardından Batı Afrika sahillerine gemi hekimi olarak yolculuk etti. Arkasından 1882 yılında Plymouth kentinde kendi muayenehanesini açtı. Mesleğinde ilk zamanlar çok başarılı sayılmazdı. Odasında hasta beklerken tekrar hikayeler yazmaya başladı. İlk önemli eseri 1887 yılında basılmış olan Kızıl Dosya isimli hikayeydi. Bu hikaye Sherlock Holmes'un ilk kez göründüğü hikaye olma özelliğini taşımaktadır. 1885 yılında Lucy Hawkins ile evlendi. Vereme yakalanan Lucy 4 Temmuz 1906'da öldü. 1907'de 1897 yılında aşık olduğu fakat eşine sadakatinden dolayı hislerine açılamadığı Jean Leckie ile evlendi. Arthur Doyle'un ikisi ilk eşinden, üçü ikinci eşinden toplam 5 çocuğu oldu. 1890 yılında Doyle, Viyana'da göz üzerine araştırmalar yaptı. 1891'de Londra'da bir muayenehane açtı.
Otobiyografisinde tek bir hastanın bile kapısına gelmediğini yazacaktı. Bu onun yazarlığa daha fazla zaman ayırmasına fırsat verdi. Kasım 1891'de annesine Holmes'u öldürmeyi düşünüyorum. Hikaye bitsin gitsin istiyorum. Aklımı daha iyi şeylerden çeliyor anne diye yazacaktı. Annesi cevaben şöyle yazdı. Sana nasıl uyuyorsa öyle yap. Ama insanlar bunu pek hoş karşılamayacaklardır. The Final Problem isimli hikayede Holmes ve ezeli düşmanı Profesör Moriarty bir şelaleden birlikte düşerek ölüyorlardı. Karakterin ölmesine isyan eden okurları üzmek istemediğinden Sherlock'u tekrar hayata döndürdü. Holmes, The Adventure of the Empty House isimli hikayede geri dönüyordu. Holmes toplamda 56 kısa hikaye ve 4 romanda yer almaktadır. Güney Afrika'daki Boer Savaşı'nı takiben 20. yüzyılın başlarında Birleşik Krallığın bölgede olan idaresine olan eleştirilere cevaben Arthur Doyle, krallığın Boer Savaşı'ndaki rolünü haklı çıkartan kısa bir kitapçık yazdı ve yayınladı. Arthur Doyle 1902 yılında şövalye ilan edilmesinin nedeninin bu kitapçık olduğunu düşünmekteydi. 20. yüzyılın başlarında Sir Arthur parlamentoya iki kez aday oldu. Dikkate değer oylar almış olsa da ikisine de seçilemedi. 1906'da karısı Lucy, oğlu Kingsley, kardeşi, iki kayınbiraderi ve iki yeğeninin Birinci Dünya Savaşı'nda ölümünden sonra Arthur Doyle bunalıma girdi. Ruhaniyet ve bu düşüncenin sağladığı ölümden sonra yaşamın güya bilimsel kanıtına destek vererek biraz huzur buluyordu. Kingsley Doyle 1916'daki feci Somme çarpışması sonrası yara aldıktan sonra iyileşmekte olduğu sene Ekim 1917'de zatürreden öldü. Baba Doyle ruhaniyet ile öyle ilgilenmişti ki karakteri Profesör Challenger'ın bir romanı olan Sis Diyarı tamamen bu konu hakkındaydı. Bu dönemdeki hayatının garip örneklerinden bir tanesi de Perilerin Gelişi isimli kitaptı. Cotton Play perileri fotoğraflarının gerçekliğine öylesine inanmıştı ki bunlara ve ayrıca perilerin doğaları ve varlığı konusunda sunduğu teorilere kitabında yer verecekti. Bu konuda yazmış olduğu yazılar kısa hikaye antolojilerinden biri olan Sherlock Holmes'un maceralarının 1929'da Sovyetler Birliği'nde yasaklanmış olmasının nedenlerinden biriydi. Bu yasak daha sonra kalkacaktı.
Rus aktör Vasily Livanov, Sherlock Holmes'u başarılı bir şekilde canlandırmasından dolayı İngiliz İmparatorluğu nişanına layık görülecekti. 7 Temmuz 1930'da Arthur Doyle aile bahçesinde elini göğsüne bastırmış bir şekilde bulundu. Hemen sonra kalp krizinden öldü. İngiltere'de Minstead'deki kilise bahçesine gömüldü. İskoçya'da Arthur Doyle'un doğduğu eve yakın Picardy Sarayı'nda Sherlock Holmes'un da bir heykeli bulunmaktadır.